Merhaba, ben uzman doktor Navid Atarod, algoloji uzmanıyım. Size bugün oksipital nevralji hakkında bilgi vermek istiyorum. Oksipital nevralji başın arka tarafından, oksipital sinirin rotasında, yani şu boyun arkasından başın arka tarafına, bazen de böyle alın önüne kadar yayılan şiddetli bir ağrı olarak tanımlanıyor. Genellikle böyle şimşek çakar tarzda günde yirmi otuz kere gelebilen ve hastayı ciddi anlamda rahatsız eden bir ağrıdır. Çok nedeni bilinmiyor. Genellikle yapılan görüntüleme yöntemleri de bu konuda çok belirgin bir patoloji bulamıyor. Yani hastalarda belirgin bir ciddi hayatı tehdit eden, hayatı tehlikeye sokan veya sakat bırakıcı bir hastalık gözükmüyor. Sadece hani yaptığı ağrıyla yaşam tarzını ciddi oranda etkiliyor. Birinci basamak tedavisi daha çok ilaçlar oluyor. Antiepileptik ilaçlar, pregabalin gibi, gabapentin gibi, antidepresan ilaçlardan amitriptilin gibi ilaçlar bu hastalığın tedavisinde kullanılıyor. Ama eğer bu tedaviler başarısızsa bu sefer girişimsel algolojik yöntemlerle bu hastalığı tedavi etmeye çalışıyoruz. Yaptığımız tedaviler yine bu büyük oksipital sinire yönelik tedavilerdir. Önce blokaj tedavisi, ultrason eşliğinde bir iğne ile oksipital sinire yaklaşarak bir ilaç vererek bloke etmeye ve hastanın ağrısını azaltmaya, atakların sayısını azaltmaya çalışıyoruz. Eğer bu yöntemler başarısız ise veya çok kısa süreli etkili ise kriyoablasyon, radyofrekans tedavisi gibi yöntemler de kullanılabiliyor. Fakat eğer oksipital nevralji artık çok kronik hale geldiyse, yapılan hiçbir tedavi yanıt vermiyorsa oksipital sinir stimülasyon yöntemleri de kullanılabiliyor. Burada aynı ağrı pili gibi bir küçük bir elektrot sinire yerleştiriliyor ve bir harici pile bağlanarak sürekli siniri uyarıp ağrı iletimini engelliyor. Bu hastalık hakkında daha detaylı bilgi almak istiyorsanız internet sitemizi inceleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum.